Güya tenkit etmek için bunu Şemsettin Günaltay, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkanlığını da başbakanlığını da yapmıştır. Muhteşem bir alimdir biliyor musunuz? Şemsettin Günaltay. Felsefe-i Ula'sını okumak lazım. Ey felsefeciler! Felsefe-i Ula'yı okuyun. Muhteşem bir felsefecidir Şemsettin Günaltay. O hatıra şeyinde anlatıyor. Birkaç tane kitap vardır. İsmi şu anda hatırlayamadım. Efendim sonra söyleyeyim. Orada bir medrese hikayesi vardır. Eleştiri için yapmış ama fakat maalesef onu da nedir bilmiyoruz. Molla'nın birini imtihan ediyorlar. Gitmişler soruyor müderris. Diyor ki oğlum askerliğini erteleyecekler ya, ertelemek için soruyor. Eğer iyi okumamışsa gel askere diyecekler. Vel Asr'daki vav ne içindir diyor. Hocam diyor vel Asr'daki vav atf içindir diyor. Halbuki kasem. Atf olması için velesinin evvelinde bir şey daha olması lazım ki onu oraya bağlayalım. Atıf ne demek? Bağlaç demek. Ve kelimesini yukarıya bağlamak için yukarıda bir şey olması lazım. Vel Asr'ın başında başka bir şey yok. Velesiyle başlıyor zaten. Mümeyyiz şey diyor ki, müderris diyor ki bunu 10 verelim diyor. Yanındaki adamlar diyorlar ki ya niye 10 veriyorsun arkadaş? Bu adam nedir?
Yanlış söyledi.
Yanlış söyledi. Vel Asr'daki vav'ın nedir efendim? Atf için olduğunu söyledi. O da kasem. Hiç alakası yok diyorlar. Yok diyor öyle değil. Bu delikanlının rahmetli babasını da ben imtihan etmiştim. Aynı soruyu sormuştum. O bana dedi ki vel asrdaki vav var mı diye. İyi ki oğlu vav'ı inkar etmedi.